Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yirmi bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda biliyorsunuz otuz Mayıs gibi, yani bütün böyle şeylerin geleceği bekleniyor bu anime ile alakalı, Attack on Titan'la alakalı. Bunlarla ilgili ödül yolunda ne olacak birkaç şeyler netleşti gibi, yani görüntü olarak değil, görüntüleri zaten biliyoruz bazılarını ama hani hangileri nerede olacak, bunların beraber bu videoda arkadaşlar beraber bir tartışmasını yapacağız. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazarsınız. Özellikle M dört ile alakalı bir enteresan durum var. Araba sayısı iki olmuş. E, ayrıca bir de farklı bir şey var. At var. Bunların incelemesini yapacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bugün attığımız video var. Kristal videosu. Dünkü hızlı lütuf kasma videosu var. Yeni başarım görevi var falan filan. Bunları da izlemediyseniz arkadaşlar, eğer bildirim gelmediyse kanaldan izleyebilirsiniz. Açıklama kısmında da WhatsApp kanalımız var. Biz oradan takip edebilir. Bedava U C etkinlikleri, ayrıyeten güncellemeleri erken yapabilir. Ayrıyeten de videolarımızı izleyebilirsiniz bildirim gelmiyorsa. Şimdi bunları geçtikten sonra konularımıza geçelim arkadaşlar. Birincisi hemen şöyle bir şeyden başlayalım. Çarktan başlayalım. Şimdi ekranda gördüğünüz bir çark var değil mi? Buradaki olay şu. Abi bak şimdi burada bir tane set var. O set de bu set. Ça- e, setin yanındaki şey de bu. İkisi de destansı. Yalnız burada bir değişim olayı var arkadaşlar. Yani şu görüntüleri hem karakter oyun içi görüntüsünde şöyle oluyor. Biraz daha anime tarzı görüntüsü. İki boyutlu görüntü de oluyor. Ve ayrıyeten <clears throat> buradaki karakter sağdaki karaktere transform olma gibi bir özelliği de geliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bir anda ona değişecek. Yani istersen onu da seçebileceksin, değiştirebileceksin. Tamam mı? Böyle bir şey gözüküyor. Şurada aşağıda yoldaş var. Burada da bir M dört var. Yalnız M dörtte arkadaşlar dikkat ederseniz hiçbir yazı gözükmüyor. Yani sağ üst köşesinde yükseltilebilir olduğuna dair. Bu bir sıkıntı. Yani mesela şuradaki arabada sanki yükseltilebilir olayı var gibi. Arabanın üstünde ekstra bir şey var. Şurada çanta var. Buraya bir dans koymuşlar. Bunlar da işte yemek, materyal falan filan. Ses, şu da herhalde sese benziyor. Yani buradaki M dördün hani yükseltilebilir olmadığını nasıl anlıyoruz? Hemen onu da şuradan göstereyim. Dediğim gibi üstte bir yazı yazmıyor. Bizdeki çarka bakarsak mesela Geldik buraya. Groza'da yazıyor mesela. Şimdi aynı anda ekrana versem gözüküyor mu? Şunu şöyle yapalım. Kaydıralım. Şöyle. Gördüğünüz gibi Groza'da yazıyor. Ama buradaki M dördün üstünde herhangi bir şey yok. Herhalde e, büyük bir ihtimalle M dört yani yükseltilebilir olarak gelmeyecek. Dediğim gibi olacak. O da nasıl bir görüntü? Şu şekilde bir görüntü. Burada sadece yukarıda Attack on Titan yazıyor. Mesela bunda Godzilla da yazmıyor mesela Groza'da. Ama yükseltilebilir bir şey var. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazın. Şimdi çarkın biri bu. Bir diğer çark da bu. İki çark geliyor. Bunda da yine aynı tarz arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Burada yalnız set sayısı ikiye çıkıyor. Daha doğrusu üçe çıkıyor. Ama bu setler de şuna dönüşüyor diye biliyorum. Şu karaktere. Bunların birazdan yakın şeylerini de göreceksiniz. Ve burada kılıç gibi bir şey var. İki tane. Bir farklı, bir de şurada kılıç gibi bir şey. Bu da yükseltilebilir. Bak dikkat ederseniz sağdaki. Ama buradaki değil. Şunlar maske mi anlayamadım. Farklı bir şey. Çantada olabilir. Yok, kask mı acaba? Herhalde. Materyal buralarda aynı şeyler işte. Şimdi bunları buradan gördük. Hemen şöyle bir geçelim. Çarka gelecek olan arabada bu gözüküyor arkadaşlar. Yani oradaki. Tamam mı? Şu arabada bir ihtimal, yani çark birde araba yok gibi, bir ihtimal ödül yolunda olma ihtimali var bu arabanın da arkadaşlar. Yani ödül yoluna bu arabayı belki yazabiliriz. Eğer şuradaki gibi şu burada yine ekstra böyle bir şey gelmezse. Burada araba var mıydı? Yoktu. Motor vardı burada. Ya buraya düşer o araba ya ödül yoluna. Ama şöyle bir durum da var arkadaşlar. Oyuna at da gelecek yani. Atı da şöyle gösterirsem şöyle bir at. Desen olarak nasıl bir desen bilmiyorum ama at deseni de geliyor. Ya at ödül yolunda ya o araba ödül yolunda. İkisinden biri. Siz hangisini isterdiniz? <laughs> Şimdi değişim olayını göstereyim size. Gördüğünüz gibi soldaki karakter değişerek sağdaki karaktere dönüşebilecek. Tamam mı? Veyahut da e, mesela sağda, soldaki karakter değişip iki boyutlu yine aynı karakter olabilecek. Sağdaki de aynı bak. Değişip isterse kendinin iki boyutlu yani çizgi filmdeki e, karakteri gibi gözükebilecek. Şurada biraz daha net görebilirsiniz bu şekilde. Bak soldaki oyun içi, sağdaki de oyun içi ama karakter değişmiş.
Burada da arkadaşlar işte karakterlerin transform trans yani değişmiş hallerini görüyoruz. Yalnız şöyle bir olay var. Şimdi bak bu karakterlerden bir de yeşil ceketli olanlar var. Onları da göreceğiz birazdan. Onlar büyük bir ihtimalle bak solda gördünüz mü? Yeşil ceketli olanlar da ödül yolunda olabilir. Yani aynı karakterin üstüne bir yeşil ceket atılmış hali. Bunların yine ikinci kısımları, sağındaki gördükleriniz kısımlar arkadaşlar anime olarak yani değişmiş olanlar. Yani şu oyun içi, bu da oyun içi anime görüntüsü. O şekilde. Şimdi ayrıyeten böyle bir şey var. Bak gördünüz mü? Burada ödül yolu, bunu dememin şeyi şu. Bak yeşil şeyli karakter buna transform oluyor büyük bir ihtimalle. Bunlar da ödül yolu diye gelmesi bekleniyor. Bir diğeri de şu. Bunda da yine bir enteresanlık var. Böyle bir karakter. Bu da büyük bir ihtimalle e, ödül yolu olabilir ama diğeri de olabilir. Çünkü diğerinde de var bu. Chart'ta da var bu görüntü. Hemen şuradan onu da göstereyim. Şöyle alttan şey yaparsak. Yani chart'ta da var bu karakter. Bu ödül yolu olmama ihtimali de var. Yani diğer karakter ödül yolunda olabilir. Ama belki bunu da koyabilirler. Atı söyledik. Arabayı söyledik. Başka bir şey gözükmüyor. Yani ödül yolunda hangi silahın şu an ekleneceği, geleceği gözükmüyor arkadaşlar. Çünkü M dört chart'ta gözüküyor. Başka da bir silah göremedik. Bir yakın dövüş silahı gözüküyor. Kılıç mıdır artık ya da oyun içinde kullandığımız o farklı kılıçtır büyük ihtimalle. O dönerek kullandığımız onunla alakalı bir şey olabilir. Ee, ayrıca farklı bir şey gözükmüyor. Şu an en ayrıntılı şekilde bunlar arkadaşlar. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Bana göre M dört büyük bir ihtimalle yüzde doksan beş diyeyim. Herhalde düz olarak geliyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.